Böyle çevrenizde kurabileceğiniz başarı ekosistemi için takıldığınız insanlar kadar takıldığınız ortamlar da, kullandığınız araç gereçler de çok önemli arkadaşlar. Size kitUP uygulamasını önerebilirim. Mottosu çok basit. on beş dakikan varsa bir kitap bitirebilirsin. Kitap öğrenmeyi daha erişilebilir ve etkili hale getiren mobil bir uygulama. Uzun okumalara vakit veya enerji ayıramayanlar için kitap özetleri, makaleler, podcastler ve mikro öğrenme içerikleriyle bilgiyi hızlı almanızı sağlıyor.
Malcolm Gladwell tarafından yazılmış olan Çizginin Dışındakiler, Başarının Öyküsü.
Kitapları ister dinleyebilir, ister okuyabilirsiniz. bin beş yüzden fazla kitap var ve her ay eklenen kırk yeni içerik oluyor. Harvard Business Review makaleleri, podcastler ve klasiklerle dolu geniş bir arşiv var ve sekiz farklı dilde içerikler sunuyor. Psikoloji, kişisel gelişim, iş dünyası, ilişkiler, ebeveyn, tarih, aklınıza gelen her kategoriyi bulabilirsiniz. Uygulama girişinde bir quiz var. Doldurmanızı öneririm. İlgi alanlarınızı belirleyip size özel öneriler veriyor. Çok eğlenceli bence. Bu söyleyeceğim kendinize yatırım tavsiyesidir arkadaşlar. Sosyal medyanın o sonsuz kaydırma döngüsüne sadece günde on beş dakika, beş dakika ara verip kendinize müthiş bir yatırım yapabilirsiniz. Açıklamaya bir link bıraktım. Uygulamayı hemen indirip deneyebilirsiniz.